Temel kavramların ikinci videosundayız. Soru çözmeye başlıyoruz. Hep beraber gelin sorularımızı çözelim. Soru on bir, X ve Y doğal sayılardır. X ve Y doğal sayılar olduğuna göre doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. Nereye kadar gidiyordu? Sonsuza kadar devam ediyordu. üç x artı dört y ifadesi eşittir elli ikiye. Bu ne demek arkadaşım? Bu soru tipine dikkat et demek. Bak bu soru tipine dikkat et. üç x artı dört y eşittir elli iki. Evet, burada da değer vereceğiz ama bir çaprazlama söz konusu. elli iki üçe bölünüyorsa, elli iki dörde de bölünüyorsa dikkatli oluyorsun. Diyorsun ki mesela ben x'e sıfır verdiğimde üç çarpı sıfır sıfır. Efendim elli iki dörde bölünür. elli ikiyi dörde böldüğümde kaç gelecek? Hemen şöyle bir bakalım. Bir defa var dört dedik. on iki, aha burası on üç oldu. Demek ki sıfır verdiğimizde burası on üç olur. Bundan sonra çaprazlama yapabilirsin. Yani iddiam şu, buraya dikkat et. Buradaki y'nin katsayısı dört, x'in değerleri dörder dörder artarken x'in katsayısı üç, y'nin değerleri de üçer üçer azalacak. Nasıl mı deneyelim mesela, görelim. Ben buraya bir verdim. bir çarpı üç üç, elli ikiden üç çıktı, bölünmez. iki kere üç altı etti. elli ikiden altıyı çıkarttım. elli ikiden altıyı çıkarttım. Kaç etti? kırk altı bölünmez. Ben buraya üç verdim. üç kere üç dokuz bölünmez. Ben buraya dört verdiğim zaman dört çarpı üç on iki. elli ikiden on iki çıkınca kaç kaldı? kırk. Buraya ne geldi? on. İşte söylediğim şeyi yakaladım. Neyi yakaladım? Burası dörder dörder artarken burası da üçer üçer azalacak. Bak, çaprazlama. Ne diyoruz? Çaprazlama yapıyoruz bu soruda. Dikkat edeceksin. Şimdi dörder arttırdım. dört artınca sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. Burada bak ne olacak? Bak burada ne olacak? üç azalacak. Kaç verdin? yedi. yedi kere dört de kaç? yirmi sekiz. yirmi sekiz ile yirmi dördü topladığında elli iki eder. Yine dört azalttım. Kaç geldi? Şey dört arttırdım. Kaç geldi? on iki. üç azalttım. Buradan kaç geldi? dört. Burayı yine dört arttırdım. on altı. Burayı üç azalttım. bir. Denemesi bedava. on altı çarpı üç kırk sekiz. dört kere bir dört. kırk sekiz dört daha elli iki etti. Metin hocam ne yaptın? Vallahi bir şey yapmadım. Sana olanı anlattım. elli ikiyi görmüştüm. Çaprazlama yaptım. Y'nin katsayısı kadar bura artarken burası da x'in katsayısı <laughs> şeklinde azaldı. Peki bize neyi sormuş? X çarpı y'nin alabileceği en büyük değeri. Gelin yazalım. X çarpı y. sıfır ile on üçü çarptım sıfır.
dört ile onu çarptım kırk. sekiz kere yedi elli altı. on iki çarpı dört kırk sekiz. on altı çarpı bir on altı. Bana en büyük değeri sorduğu için de kaç diyoruz? elli altı diyoruz. Soruyu tamamlıyoruz. Bu soru tipinde yapacağın şeye dikkat ediyorsun. Bir sonraki soruya geçiyoruz ki ben bir sonraki soruda gerçekten çok keyif alıyorum. Burası bölme, bölünebilme, asal bölen sayısı, pozitif bölen sayısı, buraların hepsinin altyapısını oluşturuyor. Hatta O B E B ve O K E K'in altyapısını oluşturuyor. Ne diyor soru? X ve Y pozitif tam sayılar diyor. Pozitif tam sayılar nereden başlıyor? Unutmamak için yazıyorum. Birden başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar devam ediyor. Bak soruyu tahtaya bir yazıyorum. X artı on iki bölü Y ifadesi eşittir kime? on beş. Dikkat et. X'in pozitif tam sayı olabilmesi için on ikinin Y'ye tam olarak bölünmesi lazım. Tekrar ediyorum. X'in pozitif tam sayı olabilmesi için on ikinin Y'ye bölünmesi lazım. Yani Y dediğin sayı on ikinin bölenlerinden oluşacak. Peki kim olacak? on ikinin bölenleri kim? Ve sana çok lazım olacak, haberin olsun. bir. on ikiyi bire böldüm on iki. Kaç eklersen on beş eder? üç eklersen on beş eder. on ikiyi ikiye böldüm altı. on beş edebilmesi için dokuz lazım. on ikiyi üçe böldün dört. Buraya ne olması lazım? on bir. on ikiyi dörde böldün üç. Buraya ne lazım? on iki. on ikiyi altıya böldün iki. Buraya ne lazım? on üç. on ikiyi bir de kime bölersin? on ikiye bölersin. bir eder. Burası da on dört olur. Ben hem X'in alacağı değerleri buldum, hem Y'nin alacağı değerleri buldum. Ama bir şeye dikkat ettim. on ikinin bölenleri. bir, iki, üç, dört, altı, on iki. beşi niye yazmadım? Çünkü on iki beşe tam bölünmüyor. yediyi niye yazmadım? on iki yediye tam bölünmüyor. Bana neyi sormuş? X'in alabileceği değerler toplamı. En sevdiğim şeyi yapıyorum. Toplama işlemi. İnanmayın. Toplayalım, toplayalım. Bak on iki, üç daha on beş etti. on bir, dokuz da buradan kaç etti? yirmi, otuz beş. Gel buraya on üç, on dört daha kaç etti? yirmi yedi. yirmi yedi, otuz beş daha kaç eder? elli, altmış iki. Doğru mu söyledim? otuz beş ile yirmi yediyi topladım. Teşekkür ederim. Gerçekten onay makamı da bizi onayladı. Kaldığımız yerden sorunuzu çözebilirsiniz diyor. Hadi gelin çözelim. Şimdi on üçüncü soruya bakıyorum. X ve Y birer doğal sayı. yirmi bölü X artı iki kime eşit? Y'ye eşit. Şimdi aranızda Ekranların diğer tarafında şu anda x'e değer veren arkadaşım, x'e değer verirsen y'yi bulamazsın mantığını anlamamışsın bu işin. Bak tekrar ediyorum, x'e değer vermeyeceksin. yirminin bu aşağıdaki kırmızı kutuya tam bölünmesi lazım ki y de doğal sayı olsun. Bakın x'e değil, x artı ikiye, aşağıda kim varsa ona bölünmesi lazım. Peki yirminin bölenleri kim? yirminin bölenleri birdir. yirminin bölenleri ikidir. yirmiyi dörde bölersin. yirmiyi beşe bölersin. yirmiyi ona bölersin. yirmiyi bir de yirmiye bölersin. yirminin bölenleri bunlar. Peki kırmızı kutunun içinde kim var? X artı iki var. O halde x artı iki eşittir bir diyebilirsin. X artı iki eşittir iki diyebilirsin. X artı iki eşittir dört, beş, on, yirmi. Bize x'in alabileceği kaç farklı değer var demiş. Şimdi x'in değerlerini bulalım. X'in değerlerini bulalım ama şu yeşil kalemi bir alacağım. Alayım kalemimi eline. Efendim x'in değerlerini bulalım. Bak her defasında ikiyi bu tarafa attın. bir eksi ikiden eksi bir geldi. ikiyi bu tarafa attın. iki eksi ikiden sıfır geldi. Yani iki çıkartıyorsun. dörtten iki çıktı iki. beşten iki çıktı üç. ondan iki çıktı sekiz. yirmiden iki çıktı on sekiz. Kaç değeri varmış? Bir bak bakalım. Eğer altı değeri varsa şimdiye kadar ben soruları çözerken sana hep şunu yaptım. Bir iyilik yaptım. Yukarıda doğal sayı demişti. Ben doğal sayıların nereden başladığını yazıyordum. Aslında bunu yazmamdaki amaç neydi? Unutmayasın, işlem hatası yapmayasın diye dikkat ediyordum. Bakın doğal sayılar sıfırdan başlıyorsa x'in alacağı değerin eksi bir olma şansı var mı? Yok. Eksi bir olamayacağına göre x artı iki de bir olamaz. Alabileceği kaç farklı değer vardır sorusuna bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. beş farklı değer alır. Metin Hoca bu soru tipini ne kadar önemsemişse, niye önemsediğimi söylüyorum. Bundan sonraki konularda on ikinin, yirminin bölenleriyle hep uğraşacağım. Bir de bak bir şeye dikkat et. Bak şuradan da bir çarpı yirmi yirmi, iki çarpı on yirmi, dört çarpı beş yirmi. Aslında bu bir tesadüf değil. Yine çarpım tablosunu bölme şeklinde kullanıyoruz. Dikkat edelim. Evet, on dördüncü sorudayız. Bu soruların devamı şeklinde geliyor. Bak on ikinin böleni, yirminin böleni. Burada bir şeye dikkat edeceksin. Bak burada bir şeye dikkat edeceksin. Şimdi ben sana rasyonel sayıları, ben sana rasyonel sayıları anlatmak için te buradan sonra bir sürü video var. Onu mu bekleyeceğim bu soruyu çözebilmek için?
Yani düzelterek söylüyorum. Şimdi bu soruda rasyonel sayı bilgisi kullanmam lazım. E oraya mı gideceğiz? Yeni başlayan. Yok, ben sana burada öğreteceğim. Ben sana burada öğreteceğim. Niye öğreteceğim biliyor musun? Çünkü kendine güvenin gelsin. Matematik başarısızlığının en temel nedeni özgüven eksikliği ve ön yargı. Ön yargı çöp tenekesine, özgüven eksikliği için ben buradayım, bana güven, kendine inan. Şimdi bunları söyledikten sonra sorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buraya geldik. X pozitif tam sayı yaz kardeşim. X'in alacağı değerler birden başlar bir yerlere kadar gider. Bize verilen bir ifade var. beş x artı yirmi sekiz bölü x. Şimdi dip bilgi, hap bilgi, o bilgi, bu bilgi. Hangi kameradayız? Buradayız galiba. Şimdi diyorum ki rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yaparken paydalar eşitse ortak paydada bunları yazarsın. Yani sen eğer x bölü ya da şöyle yazalım beş x bölü x artı yirmi sekiz bölü x gibi bir ifade gördüğünde bunu beş x artı yirmi sekiz bölü x şeklinde yazarsın. Çünkü paydalar ortaktır. E buraya geldiğinde ne olacak? Aa beş x artı yirmi sekiz bölü x demek ki bu beş x bölü x artı yirmi sekiz bölü x demek. Ne işime yaradı? Bak en sevdiğim şey. Şık şık. Bu x'ler sadeleşti. Kim kaldı? beş artı yirmi sekiz bölü x kaldı. Bu ifadenin ne olmasını istemiş? Tam sayı olmasını istemiş. Eğer tam sayı olacaksa yirmi sekizin x'e tam olarak bölünmesi lazım. Abi yirmi sekiz hangi sayıların çarpımı? bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yedi, başka bir şey yok. Yani yirmi sekizin bölenlerinden bahsediyoruz ya. yirmi sekizin bölenleri bunlardan bir tanesi birdir. yirmi sekiz bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, yediye bölünür, on dörde bölünür, yirmi sekize bölünür. Sağlıyorum. bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yirmi yedi. Hepsi de yirmi sekize eşit. Peki x'in kaç farklı değeri var burada? altı farklı değer var. Bana x kaç farklı değer alabilir demiş. altı farklı değer almış olur. Arkadaşlar güzel bir bilgi öğrendiniz. Bu bilgiler ışığında, daha doğrusu güzel bir bakış açısı <laughs> kazandınız. Bu bakış açısını sorulara yansıttık. Şimdi tahtanın devamında, tahtanın devamında geri kalan sorularımızı çözelim. Bu tahta bitti. Bundan sonra bakalım neler yapacağız. Temel kavramlarda soru çözümlerimize devam ediyoruz. Temel kavramlar bizim için çok önemli. Çünkü burada çözdüğümüz sorular ilerleyen günlerde, yerlerde, zamanlarda başka soruları çözerken kolaylık sağlıyor. Gelin bakalım bu soruya. X ve Y pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayılar nereden başlar? Birden başlar. Nereye kadar devam eder?
Artı sonsuza kadar devam eder. Şimdi bakın x çarpı y eşittir üç x artı on ifadesinde x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Normalde bu soruya bakınca tedirgin olan birçok arkadaşımız var. X çarpı y, üç x artı on nasıl değer vereceğiz? Direkt olmuyor. Neler yapmalıyız diye kendi kendine düşünüyor. Bak ben sana bir tavsiyede bulunayım. Önce birinci yol olsun bu. Bu birinci yol olsun. Şöyle çözebilirsiniz. Bu üç x'e eşitliğin diğer tarafına atarsın. X çarpı y eksi üç x eşittir on dersin. Bunu da x parantezine alırsın. Her ikisinde de x'lerin ortak olduğunu gördün. X parantezine aldın. Kime eşit oldu? Y eksi üç eşittir ona. Şimdi on hangi iki sayının çarpımı? Hangi sayıların çarpımı bir bakalım. Sen şimdi bir ile onu çarptığında on eder. Sen şimdi iki ile beşi çarptığında on eder. beş ile iki, on ile bir alabileceği dört tane değeri gördün. Şimdi bu bizim birinci yolumuz oldu. Peki hocam ikinci yol hangisi? Aslında az önceki tahtamızda bahsettiğimiz bir durum vardı. Onu burada biraz daha legalleştiriyoruz. Diyoruz ki x çarpı y eşittir üç x artı on. Burada x var, burada x var, on da yok. Her tarafı kime bölüyorum? Her tarafı x'e bölüyorum. Bak eşitliğin her tarafını bölüyorum. Bu birinci terim, bu ikinci terim, bu üçüncü terim. Terazinin bir tarafını değil, her tarafını x'e bölüyorsun. Şimdi x'ler Metin Hoca'nın en sevdiği şeyi gerçekleştiriyor. Şık şık sadeleşti gitti bak. Şık şık sadeleşti gitti. Ne kaldı o zaman? Y eşittir üç artı on bölü x. İşte benim aradığım soru. İşte feraset, işte adamlık, işte soru. Onun bölenleri kimler? bir, iki, beş, on. on bire bölünür, ikiye bölünür, beşe bölünür. Ona aslında bununla bunun hiçbir farkı yok. Aradaki bakış açısını kazanabilesin diye senin için kendim feda ettim diyorum. Hemen gelelim. İkinci sorumuz soru on altı. Şöyle bu soruyu böyle bir çözmenizi isterim. Mesela şu anda ne yapabilirsiniz? Şöyle hemen bir ekranı durdur, uğraş, gel. Durdurdun, uğraştın, geldin. Gelin bakalım ne söylüyor soru bize. A ve B birer tam sayıdır. Aslında biz burada ne arıyoruz? Biz burada balık avı var. Bakalım kimler düşecek avımıza. Balık avı var burada. Kimler kimler düşecek? Şimdi bu balık avında ne vardı? Metin Hoca'yı doğru dinlersen o sana her şeyi iletiyor. Diyor ki tam sayıyı görünce işin içinde artı da var, işin içinde eksi de var. Doğru mu? Yani pozitif sayılar da var, negatif sayılar da var. Şimdi denklemi yazıyorum. Yazıyorum. A eksi beş eşittir x bölü üç.
B artı beş eşittir on sekiz bölü x. Hoba. Ne sormuş bize? Olduğuna göre telefonla oynama. Oynama bak, ders çalışırken telefonla, bilgisayarla, tabletle oynama. Ders çalışıyorsan sadece derse odaklanacaksın. X'in üçe bölündüğünü, on sekizin de x'i böldüğünden bahsetmiş. A eksi beş, B artı beş. Bazı arkadaşlarım direkt burayı topluyorlar ama soru bize ne demiş? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bakın sakin. Diyorum ki x burada üç, altı, dokuz gider gider, yani üçün katı olan değerler alır. Tabi aynı şekilde şunu da söyleyebilirsiniz. Artı eksi olur. Niye artı eksi olur? Çünkü artı eksiden kastımız ne? İşin içinde negatif tam sayı değerleri de var. Buraya geldiğimizde ise b artı beş eşittir on sekiz bölü x dediğimizde x on sekizin bölenleridir. Kim onlar? bir, iki, üç, altı, dokuz, başka on sekiz. Kaç tane? altı tane. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Bir de ne olur arkadaşlar? Bunların eksilisini de alır. Çünkü Metin Hoca bizi çok uyardı. Daha ta tahtanın başında dedi ki hocam tam sayı görünce dikkat et. O günler boşuna değildi. Şehmuz gel bugünlere de birlikte bakalım. Şimdi burada üçün katı olan değerleri, burada on sekizin bölen değerlerini alıyor. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Gelin beraber söyleyelim. Artı eksi dediği için x'e alabileceği en küçük değer eksi on sekizdir. Eksi on sekizi hem burada kullanırsın hem burada kullanırsın. Çünkü artı bir, eksi bir, artı iki, eksi iki, artı üç, eksi üç, artı altı, eksi altı, artı dokuz, eksi dokuz, artı on sekiz, eksi on sekiz. Eksi on sekiz üçe de tam olarak bölündüğü için bizim de x'in en küçük tam sayı değerini istediği için, bu arada aranızda kimler balık avına düşmüşse lütfen Instagram'dan soruyu çözerken nerede hata yaptığını mesaj atsın, göndersin bana. Hemen söylüyorum, etiketleyin. Şimdi diyorum ki eksi on sekizi yerine yazalım. A eksi beş eşittir eksi on sekiz bölü üç. Eksi on sekizi üçe böldün, eksi altı. A eksi beş eksi altı ise eksi beş eşitliğin diğer tarafına attık. Eksi altı artı beşten A buradan ne çıktı? Eksi bir çıktı. A'yı bulduk. Gel buraya eksi on sekizi yazdığında hani neydi soru? B artı B artı beş eşittir on sekiz bölü x'ti. Biz x yerine ne yazacaktık arkadaşlar? Eksi on sekiz yazacaktık. Hadi yazalım. on sekizi eksi on sekize böldüğün zaman ne geldi? Eksi bir. B artı beş de eksi bir olduğuna göre beşi bu tarafa atınca eksi bir eksi beş. B buradan kaç çıktı? Eksi altı çıktı. Şimdiden söylüyorum.
A'yı eksi bir bulduk. B'yi eksi altı bulduk. Soru bizden kimi istemiş? A eksi B farkının değerini istemiş. Yani eksi birden eksi altıyı çıkartıyorsun. Eksi ile eksiyi çarpınca artı olur. Eksi bir artı altı daha da ne yapar? beş yapar. Bulan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Benden büyük ödül kazandınız. Ödülü videoların sonunda söyleyeceğim. Şimdi muhteşem bir balık avı sorusunu tamamladıktan sonra gelin bir tık zorlayalım. Bu soruyla da yine öncesinde bir uğraşırsanız, sonra buraya geri dönerseniz Metin Hoca çok mutlu olacak. X, Y, Z sayma sayıları demiş. Şimdi ben hemen söylüyorum. Diyorum ki sayma sayıları buydu. Sıfır yoktu işin içinde. Bunların hepsini de niçin yazıyor Metin Hoca? Bak on yedi soru yazdım. on yedisinde de tek tek yukarıda kimden bahsetmişse ben onu yazmaya özen gösterdim. Temel amacım neydi? bir. Dikkat etmem lazım. iki. Odaklanmam lazım. üç. Bu videolar benim hayatımı kurtaracak videolar. Çünkü günün sonunda atanmam, ekonomik özgürlüğümü elime almam ve mesleki, mesleki özlemimi gidermem lazım diyorum. Soruma geri dönüyorum. Burada bir tık zorlayacağımız muhteşem bir soru var. Hep beraber çözelim. X, Y, Z sayma sayıları. Aha buranın içinde. Ama bir şey söylemiş. Demiş ki X küçüktür kimden? Y'den, o da küçüktür Z'den. Harika. Harika, burayı izle. Z artı Y bölü X eşittir yirmiye. Z artı Y bölü X eşittir yirmiye. Ben şunu biliyorum. En büyüğü Z ise Z'ye kaç versem? yirmi versem şu Y bölü X eşittir ifadesi sıfır olur, öyle mi? E bir şey sıfır olamaz çünkü bu işin içinde sayma sayılar var. Geçtik orayı. Ben buraya on dokuz versem on dokuzla biri toplayınca yirmi edecek. Y bölü X bir ise e birbirine eşit olur. Yani bunların bir çıkabilmesi için Y ile X'in eşit olması lazım. beş bölü beş bir. yirmi bölü yirmi bir. bir olabilmesi için Y ile X'in eşit olması lazım. Oysa X Y'den ne olacakmış? Küçük olacakmış. Gel buraya. O zaman sen ne yapacaksın? Z'ye on sekiz, buraya iki vereceksin. Hoba, Gangnam Style. Ne diyoruz? Aha burada biz Z'ye on sekiz verdik. Neyi biliyoruz? Y bölü X'in de artık ikiye eşit olması lazım. Şimdi ben Y'ye on sekizden küçük on yediyi verirsen on yediyi hiçbir sayıya böldüğünde ne yapmaz? iki etmez. O zaman on yedi veremeyeceğine göre kaç vereceksin? Y'ye de on altı vereceksin. Şimdi ben buraya on altı verdiğimde on altıyı hangi sayıya böldüğümde iki eder? on altıyı sekize böldüğümde demek ki x de ne olacak? X de sekiz olacak.
Kim doğru cevabı bulduysa onu tebrik ediyorum. Yürekten öpüyorum. Hemen buraya da geliyorum. Diyorum ki X artı Y artı Z toplamının alabileceği en büyük değer sekiz, on altı, on sekiz. Şimdi sekiz ile on altıyı topladın yirmi dört. yirmi dört ile on sekizi topladın kırk iki sonucu bulduk. Muhteşem bir soruydu. Çok beğendim. Size her türlü <laughs> uçuyor buradan bir şeyler. Size her türlü e, kazanımı sağladı. Sorularımız bitmedi ama son bir sorumuz kaldı. Gelin tahtayı silelim, o soruyu da hep beraber çözelim. Koca bir tahtaya bir tane soru yazdım. Bir derdim var. O derdimi de sizinle paylaşmadan geçemeyeceğim. Bakın bu sınavın adı genel yetenek, genel kültür. Ne kadar yetenekli olduğumuzu ölçmek için okuduğumuzu anlama becerilerimizle işlem yapma becerilerimizi iç içe koyuyorlar. O yüzden dönem dönem karşına öyle sorular getireceğim ki sınav anında, sınav gününde orada olduğunda kendini asla yalnız hissetmeyeceksin. Hiçbir şeye de yabancılık çekmeyeceksin. Çünkü bizim toplumun ana problemi okumak. Okuyacağız, okuduğumuzda doğru anlayacağız. Hadi gelin bakalım soru bize neden bahsetmiş. Burada bir tatlı kaşığı bal var. Acayip severim. Burada bir şişe kola var. Pek haz etmem. Kolayı mecbur olmadıkça içmem. Burada bir fincan kahve var ki arkadaşlar iyi kahveyi bulunca mutlaka içiniz. Bir de evlenince tuzlu kahve <laughs> içirecekler size. Onu da unutmayınız. Onun tadı daha güzel oluyor. Yani evlenecek arkadaşlar için söylüyorum. Bir tahta kaşığı bal X, bir şişe kola Y, bir fincan kahve Z demiş. Aslında tahta kaşığı bal eşittir kola artı kahve. Ne diyor burada şair, bakacağız. Buradaki kalori miktarları X, Y, Z ile ifade edilmiş. Demek ki tahta kaşığındaki balın kalori miktarı X, koladaki kalori miktarı Y, fincandaki kalori miktarı Z. Yani kahvedeki kalori miktarı Z. Soruyu okuyalım şimdi. Diyor ki bize kalori miktarları sırasıyla X, Y, Z olan bir tahta kaşığı bal, bir şişe kola ve bir fincan kahve için aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Yarısını eledin rakiplerinin çünkü okumayla ilgili problemleri var, okumayacaklar. Bir tatlı kaşığı baldaki kalori miktarının bir, bir şişe koladaki kalori miktarıyla bir fincan kahvedeki kalori miktarına eşit olduğunu söylemiş. O halde ben buraya geliyorum, diyorum ki bunun adı X'ti.
Bunun adı y'ydi. Bunun adı da z'ydi. Ne yapacaksın biliyor musun arkadaşım? X eşittir y artı z diyeceksin. Ne vermiş sana? Y çarpı z'nin de elli dört olduğunu soruda vermiş. Şimdi bu kadar şeyin hepsi x eşittir y artı z'nin elli dört olduğunu yazmakla ilgiliydi. Y çarpı z'yi de elli dört vermişti. Bakın böyle bir soru çözdük. Temel kavramların en başında, sonunda güzel bir hikayeye bağladık. Sen de bu hikayenin baş kahramanısın. Kendini ödüllendir. Şimdi çözeceğiz. Y çarpı z eşittir elli dört olduğuna göre çarpımları verildiğinde, bak arkadaşlar en baştaki birinci videomuza gidiyorsun ya. Çarpımları verildiğinde toplamın en küçük olabilmesi için birbirine yakın olması lazım. Biz ne yaptık? Bu basit, senin orada küçümsediğin soruyu tekrar karşına bir hikaye yaparak çıkarttık. İşte bu. İşte temel kavramlar bitiyor. Hazır mısın? Birbirine yakın olabilmesi için elli dört hangi iki sayının çarpımı? Çarpım tablosu altı kere dokuz elli dört. O halde bunlardan biri altı olur, diğeri dokuz olur. Toplarsan on beş olur. X'in alacağı en küçük değer de on beş olur. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin hep yanında olacağız. Temel kavramları bitirdik. Tek ve çift sayılarda görüşürüz.